Ve eylem vardır. Burası doğu ufkudur ve şöyle ortadan ikiye kestiğimde haritayı yukarıdan aşağıya böldüğümde şu kısım komple doğu ufkudur arkadaşlar. Doğu ufku diye geçer. Doğu yönü diye geçer, tamam mı? Ve bu sefer de gezegenlerin buraya düştüğünü düşünün. Gezegenlerin burada. Şurada Güneş var, şurada Mars var, şurada Venüs var, şurada Jüpiter var vesaire. Gezegenlerimin çoğunun buraya düştüğünü düşünün arkadaşlar. yüzde elli yüzde elli şans vermiyorum. Verecek olursam da bu şekilde konuşmayacağım. Yani konuştuğum şeyler gezegenlerin ifade ettiklerini nasıl e, sembolize ettiğini, nasıl dışarıya çalıştığını konuşacağım. Ama genel olarak şu an yığılmalardan bahsediyorum. Burada bir yığılma varsa kişi diyeceğim ki olayları kendisi başlatıyor. Eğer, evet geldi bir şey daha arkadaşlar. Eğer bu taraftaysa gezegenler, var mı konuşmak isteyen?
Hocam o zaman şey olur. Hem başkaları olayları başlatır, başka insanlardan da etkilenerek belki hayat ilerler.
Harikasınız Kevser Hanım. Aynen öyle. Burada olayları kendi başlatırken, yani etki ederken burada etki alır. Burada edilgenken, burada aktifken, burada pasif. Edilgen durumda. Etken, edilgen. Aktif, pasif. Buraya ne söylediysek burası tam tersi olacak. Demek ki batı ufkunda aslında irademizin çok da e, olmadığı bir yerleşim, bir durum söz konusu. Şimdi bu tarafa bölmüştük, sonra böyle böldük. Ayrı ayrı baktık. Çeyrekler kısmına daha sonra geçeceğiz. Var mı buraya kadar anlamadığınız bir şey? Dersiniz bitti arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?